Come and put your name on it. Put your name on it. Come and put your name on it. Your name, put you wanna put your name on it. Put your name on it. Come and put your name on it. Put your name on it. Come and put your
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere iki adet eyeliner çekme yöntemi gösterdim. Çünkü benden çok fazla istiyorsunuz. Aşağıya çok fazla yorum bırakıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Eyeliner nasıl çekilir falan diye. Ben de videolarımda çok fazla vakit kaybı olmasın diye eyeliner'ı böyle hızlı bir şekilde hızlandırıp size gösteriyorum ve bu da sizin kafanızı karıştırıyor doğal olarak. Ben de size gerçekten ama gerçekten günlük hayatımda da yaptığım yönteme eyeliner ne zaman çekeceksem bu yöntemleri kullanarak çekiyorum. Çünkü risk almayı sevmiyorum. Yani şimdi gösterdiğim yöntemlerle yaptığım zaman e, daha kolay oluyor. Hata, hata sayısını indirmiş oluyorum ve böylece hemen yapıp çıkabiliyorum. Ve bunu artık zamanla zamanla yaptığım için gözümün şeklini de artık ezberlediğimden çekmesi artık çok kolay oluyor. iki dakikamı bile almıyor. Ama size biraz daha böyle ayrıntılı yavaş yavaş anlatarak göstermeye çalıştım. Umarım anlarsınız, umarım beğenirsiniz videomu, umarım keyifle izlersiniz. İzlemeye geçebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi hemencecik bir eyeliner'a uygun makyaj yapacağım. Yapmak istediğim makyaj, cildimdeki kusurları örteceğim. Ee, daha çok gözlerimi ön plana çıkaracağım bir makyaj olacak. Yani eyeliner'ı ön plana çıkaracağım. Çok ayrıntılı bir şekilde anlatmayacağım çünkü hepimizin artık ezberlediği bir makyaj olacak. O yüzden bunu hızlı geçiyorum. Kullandığım malzemeleri aşağıya yazacağım. Oradan izleyebilirsiniz. İzle, inceleyebilirsiniz. Pardon. Bu videoda sizlere gerçekten çok kolay bir şekilde uygulayabileceğiniz eyeliner yöntemleri göstereceğim, iki tane. E, benim en çok kullandığım bant yöntemi olduğu için öncelikle size bant yönteminden bahsedeceğim. Bandın amacı kuyruğunuzu daha düzgün yapmanız ve eyeliner'ı göz şeklinize daha çok uydurmanızdır. Yani bant daha çok kuyrukla alakalı.
Öncelikle bandımdan kesiyorum. Bu arada bu bandın modelini bana çok soruyorsunuz. Ama gerçekten hiç bilmiyorum. Çünkü gidiyorum kırtasiyeye, renkli bir şey gördüm mü alıyorum. Yani hani isminin ne olduğunu bilmiyorum. Sonra bunu dilerseniz elinizde böyle yapıp yapışkanlığını azaltabilirsiniz. Ama bu zaten çok yapışkanlı bir bant olmadığı için ben böyle bir şey yapmıyorum. Şimdi bandı çekerken tek dikkat etmemiz gereken nokta göz bitimini daha doğru belirlememiz. Şimdi eğer makyajınızın düzgün ve eyelinerınızın çekik durmasını istiyorsanız eyelinerınızın kuyruğunun kaşınızın bitimine doğru olması lazım. Yani şu yönde olması lazım. Ben bu nasıl belirle bu yönü nasıl belirlemem gerektiğini Kylie Jenner'ın makyaj artistini izlerken öğrenmiştim, ona makyaj yaparken. O bu hizayı belirlemek için alt kirpik diplerini kullanıyor. Ben bandımı yapıştırırken, hatta birazcık daha yaklaşayım. Belirlemek istediğim yer yani göz alt dip, kirpik diplerimden gözü karşıya baktığımda gözümün ortasında başlıyorum bandı yerleştirmeye. O şekilde bitimine kadar bu şekilde yerleştiriyorum. Bu bant yöntemiyle eyelinerınızı sürdüğünüzde veya farlı makyaj yaptığınızda, farı çıkarttığınızda gözleriniz daha çekik durur ve hani mesela ben çok görüyorum bantla, bantla yapıyor ama mesela yönünü bir türlü ayarlayamamış ve biraz tuhaf duruyor. Bu yöntemle yaptığınız zaman hiçbir şekilde gözünüzden yamuk durmayacaktır yaptığınız şeyler. Bunu çektikten sonra ben genelde kalem uçlu eyelinerlar tercih ediyorum. Benim şu anki eyelinerım Gosh'ın Intense Eye Pen, Intense eyelinerlarından bir numarası. Ben eyeliner'a başlarken her zaman önce gözümün ortasından başlarım. Sonra en son kuyruğuna geçerim. Yine öyle yapacağım. Kalem uçlu olduğu için eyeliner'ı çekerken beni bu çok fazla zorlamıyor. Şimdi göstermeye başlıyorum. Öncelikle kirpik diplerimi dolduruyorum. Makyajınızın e, Feyza Altın söylemişti bunda. Makyajınızın kaliteli durmasını istiyorsanız kirpik diplerinizi asla boş bırakmayın. Boşluk bıraktığınız zaman makyajın kalitesi inanılmaz düşüyormuş. O yüzden ben de her zaman kirpik diplerimden doldurmaya dikkat ediyorum. Önce kirpik diplerimi hallediyorum. Ondan sonra eyelinerımın kalınlığına karar veriyorum. Hem böylece ölçüsünü istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Şimdi sıra kuyruğa geliyor. O kadar kolay ki. Yapmanız gereken tek şey kalemi gözünüzün bitiminden yukarı doğru çekmek. Bandın hizasından çekerseniz kuyruğunun kalınlığını önlemiş olursunuz. Ve sonrasında geri kalan kısımla eyelinerımı birleştiriyorum.
Ve sonrasında eyelinerınızın kalınlığını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bandımı çıkarıyorum. Tata! İşte gördüğünüz gibi kuyruklu ve çok kolay yapılmış bir eyeliner ki ben bunu anlatıyorum. Bir de bunu anlatmadan evde denediğinizde ve birkaç kere pratik yaptığınızda gerçekten sonuç mükemmel olacak ve artık eyeliner konusunda bir profesyonel olabileceksiniz. Şimdi ikinci yönteme geçiyoruz. İkinci yöntemde eyelinerınızın kalınlığını ayarlamanızla ilgili ve mesela şu kısmı kalın, şu kısmı ince falan oluyor ya, onunla ilgili. Bunun için de ben tekrar eyelinerım, eyeliner kuyruğumun düzgün olması için bandımı yerleştiriyorum. Buna da nokta nokta yöntem <laughs> diyorum ben. Artık e, bunu icat eden beni <laughs> nasıl yadırgar bilmiyorum ama bu da e, gözümüzün belli noktalarına, belli yerlerine noktalar koyuyoruz ve sonra onları tamamlıyoruz. Bu şekilde eyelinerımızı kusursuz çekmiş oluyoruz. Hemen göstereyim. Öncelikle noktamın bir tanesini göz pınarıma, göz pınarıma kullanacağım. İkinci noktamı gözümün e, yuvarlağının başladığı yer, yerde, yani karşıya baktığımdaki şu yerde koyacağım. Üçüncü noktamı tam göz bebeğimin olduğu hizaya koyuyorum. Dördüncü noktam gözümün yuvarlağının bittiği kısım. Beşinci nokta da gözümün bittiği yer tam olarak. İşte bu kadar basit. Şimdi yapmam gereken tek şey bu noktaları birleştirmek. Kirpiklerimi kıvırıyorum ve L'Oreal'in Volume Medium Lashes No Excess maskarasını uygulayacağım. Ve makyajımı bitiriyorum. Umarım anlatmak istediğim şeyleri kısa bir şekilde anlatabilmişimdir ve siz de anlamışsınızdır. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada, bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Şurada bir sivilce video sırasında türemeye başladı. İğrenç ya, nefret ediyorum sivilcelerden. Her neyse. Ama bu videoda belki anlayamamışsınızdır diye size üstüne basa basa söylemek istediğim birkaç bir şey var. Birincisi bu bant yöntemi gerçekten çok etkili bir yöntem. Bunu mutlaka deneyin. Hatta bantla veya bu benim yaptığım yöntemle denediğiniz eyelinerları benimle paylaşırsanız Instagram'dan mesela beni etiketleyebilirsiniz veya hashtag işte Gamze eyeliner öğretiyor. Öyle bir şeyler de yapabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. E, yaptığım şeylerin yerine ulaştığını görmüş olurum. E, izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. İkinci bir önerim de... Neden teşekkür ettim ya? İkinci bir önerim de kesinlikle ve kesinlikle yeni başlıyorsanız eğer ince uçlu eyelinerler kullanmanız, bence jel, jel liner'la başlamayın. Hani fırçayla alıp sürülen. Onlar biraz zor olabiliyor. Kalem eyeliner veya e, bu Likit eyelinerlar oluyor ya, şey gibi Golden Rose Flormar'da falan da var. Onlar, hatta Golden Rose'unkinin çok metini duydum. Onu da kullanabilirsiniz. Ben kalem eyeliner seçtim çünkü gerçekten günlük hayatımda da kalem eyeliner kullanıyorum. Bir hata yaptım mı silmesi kolay oluyor. Ee, daha kolay çekiliyor. Ucu, ucu sayesinde kontrol bende oluyor. Kirpik diplerimi falan daha rahat doldurabildiğim için onu seçtim. Böyle yani bu yöntemler sizin için yeterli olacaktır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Güzel kalın, hoşça kalın.